Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi I B F'in zorunlu rakibi yenilgisiz ağır siklet contender Hırvat boksör Filip Hrgovic ile ilgili haberimiz var. Filip Hrgovic olası Usyk karşılaşmasıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Bu haberin detaylarını sizlere aktaracağım. Aynı zamanda Hrgovic, e, Oleksandr Usyk ve Daniel Dubois karşılaşmasında tartışmalı diye nitelendirilen beşinci roundla ilgili açıklamalarda bulundu. Önemli açıklamalar, çok başka bir bakış açısı. Dolayısıyla bunların da faydalı bilgiler olduğuna inanıyorum. Bu haberin detaylarını sizlere aktaracağım değerli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Oleksandr Usyk'in bir sonraki zorunlu rakibi Filip Hrgovic. Şayet Tyson Fury ve Oleksandr Usyk arasındaki e, ağır siklet tartışmasız dünya şampiyonluk karşılaşması e, gündeme geldi yeniden. E, dolayısıyla ümit ediyorum e, bu adamların zamanları israf olmayacaktır diye düşünüyorum. E, çünkü bu geçtiğimiz hafta e, E S P N tarafından haber yapıldı. Fury ve Oleksandr Usyk karşılaşması. Ben bunun olacağına inanmıyorum. Tyson Fury de zaten hafta sonu e, T N T Sports'a yaptığı açıklamalarda benim boksla işim bitti dedi arkadaşlar. Bunun bir kez daha açıklamasını yapayım. Çünkü Tyson Fury'nin e, gelecek planları arasında Ngannou'yla rövanş maçı yapmak var ve bu karşılaşmayı, rövanş karşılaşmasını kafeste yapmayı planlıyor. E, ve daha sonra da Jon Jones'la e, boks ringinde karşılaşmayı planlıyor Tyson Fury değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bugün yorumlarda da yazdım. Tyson Fury beni bugüne kadar hiç yanıltmadı. E, kendisine de teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Evet, Filip Hrgovic dedik. Oleksandr Usyk'in e, olası bir sonraki karşılaşmadaki zorunlu rakibi olacak ve Filip Hrgovic Oleksandr Usyk'le ilgili Usyk'i yenebileceğimi hissediyorum dedi. Değerli arkadaşlar, enteresan bir açıklama. I B F'in zorunlu rakibi yenilgisiz Filip Hrgovic'ten çoklu kemerler ağır siklet dünya şampiyonu Oleksandr Usyk açıklaması geldi. Hrgovic olası maçta Usyk'i yenebileceğini hissediyor. W B A, W B O ve I B F ağır siklet dünya şampiyonu yenilgisiz Ukraynalı süperstar henüz daha kaybetmenin yakınına dahi yaklaşmadı. Ancak bu yazara göre son maçında biraz sönüktü. Yazar bu duruma ring pasının neden olduğunu düşünüyor. Evet, ben böyle düşünüyorum. Çünkü çok daha dominant bir Oleksandr Usyk görmeyi bekliyordum açıkçası. Ama yine de Daniel Dubois'u e, haberde de bunu söyledi zaten. E, ancak buna rağmen Usyk kendisinden on bir yaş e, genç, daha büyük ve daha güçlü rakibini beşinci rounddaki tartışmalı diye nitelendirilen round hariç diğer roundların hepsinde Domine etmeyi başardı ve genç rakibini dokuzuncu roundda durdurdu. Şuraya bir saptama yapacağım. Çünkü e, son günlerde bazı yorumlar var. İşte ben tamamen Alexander Usyk hayranıyım, taraflı yor-, e, açıklamalar yapıyorum gibi yorumlar beni çok incitiyor arkadaşlar. Yorumlara saygı duyuyorum ama e, ben her zaman şunu söylüyorum. Ben Alexander Usyk'e gerçekten hayranım. Emekli olduğunda benim emekli olduğunda benim ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Ee, ve şunu da ilave etmek istiyorum. Eğer bir hatasını görürsem, eğer söylediği sözlerde tıpkı Tyson Fury gibi çark yaparsa anında indiririm arkadaşlar. Hiç el alemin boksörünün e, boş yere hayranı değilim. Ben sanatın peşindeyim, ustanın peşindeyim. Her zaman genç arkadaşlarıma ben şunu tavsiye ediyorum. Arkadaşlar her ne iş yapıyorsanız yapın. İşinizi iyi yapıyorsanız, işinizde başarılıysanız inanın bana düşmanlarınız bile kapıda sıraya geçer. Bu kadar açık ve net konuşuyorum. İşte benim Alexander Usyk hayranlığım buradan geliyor. Ee, ama bazı sözleri var, açıklamaları var. Ee, bunların dışına çıkarsa da anında da sert kontra yaparım. Onun da bilgisini vereyim. Ben ne beklerdim? Daniel Dubois gibi genç bir aslandan. Çünkü on bir yaş sizden daha genç bir isimden bahsediyoruz. Ee, Alexander Usyk'i tıpkı Mike Tyson'ın yirmi yaşındaki Mike Tyson'ın otuz iki otuz üç yaşındaki Trevor Berbick'i durdurduğu gibi bir durdurma beklerdim arkadaşlar. Hiç lamıcımı yok bu işin. Aman o iş böyleydi, bu böyleydi, şu şöyle, hiç konuşmaya gerek yok. İstikbal vaat eden boksör yaşlı aslanı bu şekilde geçer. E, o nedenle ben yanlış anlaşıldığıma üzülüyorum. Ha, bunu da şuna bağlıyorum ben. Videolar sonuna kadar izlenmediği için aralarda bazı e, sözlerim alınıyor. Onunla ilgili yorum yapılıyor. Hayır, ben hepsine e, çok mesafeli davrandığımı düşünüyorum değerli arkadaşlar. Evet, Ukraynalı yetenekli şampiyonun enerjisi her zamanki gibi son derece yüksek olsa da Filip Hrgovic Ukraynalı yıldız boksörün oyununda eksikler olduğuna inanıyor. Ben bu eksikleri gördüm dedi. Dolayısıyla da e, yenebileceğimi hissediyorum dedi. Bu size ne kadar inandırıcı geldi bilmiyorum. Kısa bir süre önce I F L T V YouTube kanalına konuk olan Hrgovic açıklamasında Usyk'i yenebileceğimi hissediyorum dedi. otuz bir yaşında olmasına rağmen Hrgovic profesyonel kariyerinde çok fazla karşılaşma yapmadı dedi haberde. Ancak karşılaşmalarda rakiplerine verdiği hasarlar federasyonlar tarafından çok erken e, dikkat çekti. I B F bugüne kadar boksörünün ringlerde gösterdiği performanslardan çok memnun. Hırvat boksör Usyk'le ünvan maçına çıkabilmek için artık tarihleri sayıyor. Ancak ikili arasında mekan ve zamanın olduğu kesin bir sözleşmenin yapılması Hırvat'ın yüzünü çok daha fazla güldürecektir dedi haberde. İkili aslında, ikili arasında henüz bir sözleşmenin gerçekleşmemesi Hrgovic'in hatası değil. Çünkü hayranlar, yayıncı kuruluşlar, uzmanlar, medya ve sosyal medya Fury ve Usyk arasındaki tartışmasız Dünya şampiyonluk maçını görmeyi çok istiyor. Saptama yapacağım yine. Demin de söyledim. Arkadaşlar, Fury'nin boksla ilgili artık bir işi kalmadı. I am done dedi. Bitti. Ben yapacağımı yaptım. Artık dedi benim hedefimde Ngannou maçı var. Daha sonra da Ngannou ile kafeste dövüşeceğim. Onu kafeste de yeneceğim dedi. Ee, ve son olarak da Jon Jones'la şimdilik boks ringinde karşılaşmayı istiyor Tyson Fury. Ne yazık ki Fury ve Usyk ikilisi arasındaki tartışmasız dünya şampiyonluk maçının gerçekleşmesi pek mümkün görünmüyor. Tyson Fury artık gerçek boksörlerle karşılaşmak istemiyor. W B C Ağır Siklet Dünya Şampiyonu Tyson The Gypsy King Fury yirmi sekiz Ekim'de U F C Ağır Siklet eski dünya şampiyonu Francis Ngannou ile karşılaşmasının eşiğindeyken ikili arasında rövanş şartı olduğu haberleri yapıldı. Buna ilaveten Fury Ngannou sonrasında da Jon Jones ile karşılaşacağını söyledi. Dolayısıyla adam söylüyor. Daha ne söylesin? Bitti diyor. Yani bokstaki işim benim bitti diyor arkadaşlar. Hayal gücümüzü biraz zorladığımızda Fury'nin yirmi sekiz Ekim'de Ngannou ile olan işini bitirdikten sonra Usyk'le tartışmasız dünya şampiyonluk maçına çıkmak isterse Hrgovic'in onay vermesi gerekecek. Evet. Zorunlu rakip çünkü. Böyle bir durum Hırvat boksörün maça çıkmadan ganimetten önemli bir miktar almasına neden olacaktır. Bana ait bu sözler. Tyson Fury e, kabul ettikten sonra bir tır dolusu parayı Hrgovic'in yüzüne atmak onu ikna etmeye fazlasıyla yetecektir. Ancak Hrgovic kenara çekilmeyle asla ilgilenmediğini söylüyor. Ben kenara çekilmekten çok daha fazlasını yapabilirim dedi. E, kenara çekilmeyi kabul etmek istemiyorum dedi Filip Hrgovic. Şuraya da bir saptama yapacağım. E, çünkü di-, izledim ben, konuşmalarını dinledim. Dedi ki ya ben kenara çekilmeyi düşünmüyorum. Çok daha önemli işler yapabilirim. Usyk'i yenebileceğimi hissediyorum dedi. Ama yani, e, iyi de bir fiyat olursa bunu da sözlerine ekledi arkadaşlar. Video burada ekranda görüyorsunuz. E, oradan izleyebilirsiniz. İyi mi, iyi bir miktarda da para olursa ya, düşüneceğini söyledi. Kabul edecek. Kabul edecek çünkü bugüne kadar kariyerinde görmediği bir miktarı alacak. Sırf araya çekilmesi için. Yazar Filip Hrgovic'in açıklamalarını dinledi. Olası Fury ve Usyk karşılaşmasında Hrgovic'in kenara çekileceğini düşünüyorum. Sonuçta kenara çekilmekle zorunlu rakipliliği tehlikeye girmeyecek. Yine zorunlu rakip olacak. Fury ve Usyk maçını kazananın otomatikman bir sonraki zorunlu rakibi olacak Filip Hrgovic. Bu durumun Hrgovic'e sorun olacağını bu yazar düşünmüyor, düşünmüyorum.
Kabul edecek. Ama tabii Tyson Fury'de böyle bir hareket yok arkadaşlar. Yani Tyson Fury hayranları bir kez daha bilsin ki adam kapattı. Yani boksla ilgili işini kapattı. Onun bir kez daha açıklamasını yapalım. Şimdi Filip Hrgovic'in açıklamalarını duyduk. Filip Hrgovic hissediyorum dedi. Bu yapmış olduğu açıklamalar beni hiç tatmin etmedi arkadaşlar. Hatta İngiltere'de e, Gareth Davis var. E, o da bir açıklamada bulunmuştu geçtiğimiz hafta. Aklın yolu bir çünkü. Dedi ki hani e, büyük muhtemel biz Fury ve Usyk arasındaki karşılaşmayı göreceğiz. Ha dedi tabii bu Fury ve Usyk'in dedi bu karşılaşmaya kadar e, bazı rakipleri var. Ben her ikisinin de dedi bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum dedi. Kim bunlar? İşte Ngannou. Oleksandr Usyk'in rakipleri kim? Filip Hrgovic, Zhilei Zhang veya Joe Joyce, artık hangisi kazanırsa. Dolayısıyla Gareth Davis dedi ki Oleksandr Usyk de bu ikisini geçer. Buna inanıyor. Aklın yolu da zaten bir. Ben her zaman zaten söylüyorum arkadaşlar. O nedenle Filip Hrgovic özellikle de geçtiğimiz Ağustos ayında Zhilei Zhang karşısında büyük bir zafiyet gösterdi. Bununla ilgili de yapmış olduğu açıklamada dedi ki ya babamı kaybettim yakın bir tarihte dedi. Bu beni çok olumsuz etkiledi. E, ve buna ilaveten dedi antrenörümü değiştirdim. E, dolayısıyla kötü bir e, performans gösterdim Zhilei Zhang karşısında. E, ama dedi daha sonra dedi e, Demsey McKean'i durdurduğunu söyledi Filip Hrgovic. Filip Hrgovic buraya kadar arkadaşlar. Bunun üstü yok. Onu söyleyeyim ben size. Ama kendisini çok seviyorum. Karakterli birisi. Ee, bunu neden söylüyorum? Çünkü sparringle ilgili bazı bilgiler almak istediler bundan. Ee, bunlar önemli şeyler. Bir insanın karakteriyle ilgili çok önemli mesajlar veriyor. Hayır dedi, ben konuşmak istemiyorum. Orada olan orada kalır dedi. Ee, bunlar e, Filip Hrgovic'te beni etkileyen e, nedenlerin başında geliyor diyebilirim. Tabii şimdi e, orada başka açıklamalar da bulundu demiştik. Çünkü Oleksandr Usyk ile Daniel Dubois arasında beşinci round tartışmalı diye nitelendirilen beşinci roundla ilgili de şunu söyledi. Dedi ki hani yani şimdi dedi ekranlarda gördüğünüz gibi olmuyor. Resimlerde gördüğünüz gibi olmuyor. Resimlere baktığımda dedi bu vuruşun ben bir bel altı vuruş olduğunu düşünmüyorum dedi. Ancak Oleksandr Usyk'in yerde o kıvrandığı o acı bu dedi e, hani bir bel altı vuruş göstergesiydi. Çünkü vücuda aldığınız e, hani kural içi olsaydı dedi bu yumruk bu şekilde bir acı çekmezdi dedi Oleksandr Usyk. E, dolayısıyla e, hani çok iyi bir Hollywood aktörü olması lazım bunu yapabilmesi için dedi. Bakın bunları da ekledi.
E, çünkü Tyson Fury diyor ya işte çok güzel rol yaptı e, orada diye. E, o nedenle e, yere düşüş şekli, yerdeki o acıyla kıvranması, o yüzündeki e, ifadeler, bunlar dedi e, bu vuruşun bel altı vuruş olduğunun ispatıdır dedi arkadaşlar. E, Filip Hrgovic yapmış olduğu açıklamada bunları e, anlattı e, ve e, Alexander Usyk karşısında da başarılı olacağını düşünüyor Filip Hrgovic. E, değerli arkadaşlar, tabii yorumlar sizin. E, ben başarılı olacağını düşünmüyorum. E, ben bunu zaten her zaman söylüyorum. E, Alexander Usyk bu sikleti süpürecek. Görünen o. Bu sikleti süpürecek e, ve bu siklette tartışmasız ağır siklet dünya şampiyonu olacak. Ha, bunu söylüyoruz ama arkadaşlar yani şunu da belirtelim. Bokstur bu. Bir sakatlanma olur. Bakın işte e, Joe Joyce devam etmek istedi ama göz kapandı. Yapacak bir şey yok. İşte Lennox Lewis'le Vitali Klitschko arasında. Vitali Klitschko devam etmeyi çok istedi ama açıl, açıldı. Dolayısıyla durduruldu. Bunlar olabiliyor mu boksta? Bunlar olabiliyor. Ama tabii ki şimdi bizim gibi, benim gibi adamların bu şekilde konuşmalar yapması ve konuşmalarımızın dışında bir olay gerçekleşmesi bazı hayran kitlelerini çok memnun edebilir. Arkadaşlar hiç önemli değil, etkilenmem ben. Çünkü ben malzemeleri masama koyarım. Kim neler yapabilecek onları az çok kestirebiliyorum. Ha, bunun dışında Alexander Usyk evet bu ağır sikleti de süpürecek, tıpkı Terence Bud Crawford gibi iki siklette tartışmasız dünya şampiyonu olma ünvanını kazanacak diyorum arkadaşlar. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.